Aslında yeşil yapılarla bugün hala aramızdaki en büyük engel maliyetleri midir? Ya da yeşil yapıların, daha sürdürülebilir binaların uzun vadedeki geri dönüşlerinin çok bilinmemesi midir?
Yeşil binalar kesinlikle maliyet getirmiyor. Getirse de çok düşük bir maliyet getiriyor. Yüzde birin çok altında bir maliyetle gerçekleş, gerçekleştirebiliyoruz. Yaklaşık yirmi yıldır iki yüzden fazla proje tamamladım. Hepsinde gördüğüm şey bir, bir yaklaşım şeyidir yeşil bina konusu. Bir ne şekilde ne zaman kullanacağını bilmektir ve bir kalite kontrol checklisti gibi düşünün. Bu kalite kontrol checklistini binaya uyguladığınızda bilinçli bir tasarım ve bilinçli bir inşaat yapmış oluyorsunuz. Hangi malzemeyi, hangi sistemi binamda kullanabilirim? Yerel iklim şartlarını düşünerek yine ısıtma, soğutma, havalandırma, aydınlatma sistemlerini seçerken, cam doğrama seçimlerini seçerken, ısı yalıtımını hesaplarken, su verimli sistemler, malzeme, çevreci ve sağlıklı malzemeleri seçerken hep optimum noktadayız. Bina, o bina için ve bina sahibi için gerekli olan, elzem olan, doğru, mantıklı, makul, mantıklı olan sistemleri tavsiye ediyoruz. Bunları tavsiye ederken de optimum, optimum çizgiden kaç, kaçmıyoruz. Optimum çizginin dışına çıkmıyoruz.